Şuna bak ya, bizim karakterimiz eksik ya. Karakterimiz yok ya bak. Stu'muz yok. Stu zaten e, şey alırız. Sprout yok. Mortis yok. Ondan sonra Spike yok. Byron'ı da geçtim. Leon yok. Sandy'miz yok ya. Bizim Sandy'miz yok. Sandy'miz.
Evet, sen de çok önemli, değerli bizim için.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Arya ile ne yapacağız Arya?
Brawl Stars'ın yeni güncellemesine yatapını izleyeceğiz.
Brawl Stars'ın <laughs> yeni...
Çok heyecanlıyım çünkü.
Çok, Arya çok heyecanlı şu an.
Çünkü iki tane yeni karakter gelecek ya da üç diyelim biz ona.
Niye üç diyelim?
Çünkü mavi karakter de gelecek.
İki tane yeni karakter gelecek. Şimdi onu izleyeceğiz Arya'yla.
Ay, ama ben en çok şunu sevdiğim için öyle yapıyorum.
Hangisini sevdin?
Mavi olanını.
Mavi olanını. Evet. Şimdi onu izleyeceğiz. Tekrar izledik. Türkçe altyazıyla izleyeceğiz. Ee, ondan sonra kısa bir video çekeceğiz. Ondan sonra bitireceğiz. Brawl Talk izliyoruz şu an.
Spike'ı öldürdüler sıkınca süper.
Evet, Spike'ı öldürdüler. Bir sürü de kostüm geliyor Arya. Bir sürü altıncı sezon diyor. Am Belle. Yeni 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 çıkacak olan karakter. Yeni gelecek olan Belle.
Neymiş adı? Belle.
Evet. Banka soymayı seven bir kadınmış. Keskin bir nişancıymış Arya. Keskin nişancı. Şey gibi aynı.
Bankayı çok...
Piper'la Piper'la şey gibi. Keskin nişancı. B gibi. Çok güzel ateş ediyor değil mi? Özel gücü ne acaba?
Aa, Surge gibi sıkınca bir sıkıyor. Bu da öbür yeni karakter. Bu ne?
Bu da şeyi, kara şeyi, e, nedir onun adı?
Silvas'ı seviyorlar. Silvas'ı mı?
Ha, bu Colt'un. O Colt'un yeni kostümüydü.
Yeni kostüm.
O da e, Belle'in kostümüydü.
Belle.
Aha.
Aa, Alvarius. Aa! Gördün mü Amber'ı?
Edgar. Edgar da çok tatlı olmuş.
Amber kahraman Amber. Daha sekiz bitin dansına baksana.
<laughs> sekiz bite bak.
sekiz bit. Arabi.
Harbi de çok tatlı olmuş. İki tane.
Sen de.
Sandy'ye de geldi. Aa, o Surge'e de geliyor. Bunlar yakında gelir hemen.
Arabi.
Bunlar hemen gelir. Onların kostümleri hemen gelir de yeni şeyler, karakterler hemen gelmez Arya. Hmm, oradan kendin yapabiliyormuşsun.
It's called game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout. This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Knockout. Yeni bölümün adı Knockout'muş.
Fakat.
Now the twist is that once you eliminate a brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation
Yeni, yeni artık Knockout olacakmış.
Bu ne?
with only two brawlers on your side.
Yukarıda bir şeyler var.
Hey, Danny, have you heard about Squeak?
Hmm, yukarıda evet aynen gördüm.
Squeak who?
The new brawler
Ben...
Belle doesn't speak.
is the second brawler that's coming in this update.
Squeak.
He's part of Colonel
Squeak'i ben bunu sevdim.
Squeak.
Ruff's Star Force Trio and an alien being that has
Aynen Squeak. Yeni karakter Squeak.
Ben bunu sevdim yapa yapa.
evolved from the cumulative drool on Ruff's dog toys.
Şey Albay Ruff ve Star Force'un böyle evrim geçirmiş bir haliymiş Arya.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Uzaylı yaratık. Düşmanlara patlayıcı oyuncaklar fırlatıyormuş.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map oc- Occupies a large area and explodes, so you'll have to be quick if you want to evade it.
Üstüne yapışıyor, Sonra patlıyor. Süper bir bomba diyor. Bomba her tarafa şey...
He's gonna be released in May,
Hepsinin üstüne gördün mü?
Yanında da Spike şeyi çıkar.
and he will come with a mythic rarity.
Aynen Spike'a benziyor aynı zaten.
Besides that,
Evet. Şimdi bunu durdurduk. Biz kendi oyunumuza geçiyoruz. Dediğimiz gibi güzel paketler geldiği zaman alıyoruz dedik. Çünkü karakterlerimiz eksik. Karakterlerimiz eksik olmasına rağmen yeni yeni karakterler geliyor. Onun için biz de bu karakterleri tamamlamak istiyoruz arkadaşlar. Ee, dükkandan girip şu beş tane mega kutuyu alacağız.
Geldi mi şimdi yeni güncelleme?
Paskalya teklifi diyor. dört kat değer diyor. İnşallah bundan dünkü gibi sıkıntı yaşamayız. Güzel karakterler çıkar. O zaman bekletiyoruz sizi. Alıp geri dönüyoruz hemen.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, aldık şimdi elmasımızı aldık.
Evet. Evet.
Şimdi kutularımızı açacağız. İnşallah şu karakterleri bir tamamlasak artık yeter.
Paramız.
Kara, bu e, kutulara para harcamak istemiyoruz.
Evet.
Bak.
Beş yazdı.
Yani karakter ver bize. Bizim karakterimiz eksik. Yani anlamıyorum ya.
Hmm, ben de.
Bak.
Yine beş verdi.
Ya biz güçlendirme istemiyoruz arkadaşım. Güçlendirme istemiyoruz ya.
Altı istiyoruz.
Bak.
Yine beş.
Yine araya gitti bak.
Beş ne yapıyor?
Yine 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 araya gitti.
Beş de beş kutu.
Yine yine.
Yine beş tane kutumuz araya gitti bak.
Beş yapıyor. O altı.
Heh, altı.
<laughs>
Şimdi yine tutar şey verir. Ne onun adı?
Evet.
Aksesuar.
Aksesuar aksesuar.
İstiyorum yine.
Bıktık yani aksesuardan.
Evet. Ben sen de isterdim ama isterdim.
Ne gelir? Şöyle merakla.
Evet. Ben sen de.
Dün çok aksesuar çıktı. Bugün artık karakter çıksın diyoruz.
Evet.
Yine aksesuar.
Yine aksesuar.
Ay aksesuar ay. Heh, bu da gitti.
Ah, bu da sonuncusu kutu.
Boşa gitti. Aynen, bu da sonuncu kutumuzdu. Yine araya gitti. Yine araya gitti. Yine araya gitti. Bunu ellemiyoruz.
Geldi mi yeni kostümler?
Yeni kostümler henüz gelmemiştir. Güncellemeyle gelecek. Daha henüz gelmedi.
Şuna bak ya, bizim karakterimiz eksik ya. Karakterimiz yok ya bak. Stu'muz yok. Stu zaten e, şey alırız. Sprout yok. Mortis yok. Ondan sonra Spike yok. Byron'ı da geçtim. Leon yok. Sandy'miz yok ya. Bizim Sandy'miz yok. Sandy'miz.
Evet, sen de çok önemli, değerli bizim için.
Evet.
Sprout yok. Sprout. Hiç oynamadım Sprout'la. Sprout'umuz yok bizim. İsyan ettik artık.
Oynayabilirsin. Deneme yapsana Sprout'ta.
Deneme yapmak istemiyorum. Ben oynamak istiyorum. Neyse arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Dişime bakın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.